Hayırlı sabahlar kıymetli takipçilerimiz. Merhaba, hayırlı sabahlar. Takipçilerimiz, bugün sizi çok kıymetli ve çok önemli olan, Kürdistan'ın en popüler yerlerinden bir tanesi olan, evet popüler yani önemli bir yerlerinde olan Korek Dağı'na götürüyoruz. Korek Dağı'na kayak yapmaya değil, çünkü orası kayak yapmak için tam hazır değil. Ancak çocuklarınıza kar oynayabileceğiniz, kar top oynayabileceğiniz, işte kardan adam yapabileceğiniz çok güzel bir yer. Birkaç tavsiyem olacak. Şimdi oraya gidecekseniz kesinlikle ve kesinlikle sabah erken çıkarsanız çok iyi olur. Yani 6 gibi çıkarsanız hatta ancak 8 gibi orada olursunuz. 2 saatlik bir yer. Hafta içi giderseniz en çok tavsiye ettiğim zaten hafta içi. Hafta sonu giderseniz de mutlaka ve mutlaka sabah erken gitmelisiniz. Hafta sonu dediğim şu arkadaşlar, burada hafta sonu cuma oluyor arkadaşlar. Oraya gittiğim zaman ayrıntıları size vereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar şu dağlar muhteşemliğine bakar mısınız? Woo! Hava buz gibi. Orta Doğu diyorlar ya sıcak bir memleket ama kışı da inanılmaz bir soğuk. Vay anasını. Arkadaşlar buradan böyle ayaküstü güzel kaçak çay içeceğiz. Çaylar çok lezzetli. Odundan yapılmış.
Arkadaşlar işte Korek Dağı'na çıkmadan aşağı tarafında böyle bir şelaleli çok güzel bir yer var. Burada istiyorsanız hani otelde de kalabiliyorsunuz. İstiyorsanız da günübirlik gelip gidersiniz. Şu anda şu gördüğünüz yukarıdaki oraya çıkacağız. Şimdilik buradan bir selamlar. Kendinize iyi bakın. Yukarıda görüşürüz. Arkadaşlar, biletimizi aldık. Şimdi teleferiğe bineceğiz. Bilet yaklaşık 15 dinar. Yani 10 dolar. Kişi başı 10 dolar. Çocuklar dediğimiz neredeyse 10 yaşa kadar almıyorlar. 10 yaşından sonra zaten aynı şekilde büyükler muamelesinde onlara da 15 dinar vermek zorundayız. İstiyorsanız VIP arabalar var, VIP jipler var. Onlarla çıkabilirsiniz. Onlarla da gidebilirsiniz. Ama onlar çocuk demeden kişi başı onlara da yaklaşık kişi başına 15 dinar vermek zorundasınız. Yani yine 10 dolarla VIP araçlar sizi yukarı taşımış oluyor. Hani onlar daha mı rahat? Evet, onlar daha rahat. Teleferiğin tabii ki de mutlaka tehlikesi var. Ama teleferikte çıkma keyfi de başka olur diye düşünüyorum. Gel dememin sebebi şu. Gördüğünüz gibi neredeyse sıra yok. Yani normalde şu kısım inanılmaz dolu. Hatta şöyle dolar yani 200 kişiye yakın belki beklemek zorundasınız. 2-3 saat beklemek zorundasınız. Ama şu anda sadece bir 4-5 kişiden sonra teleferiğe binmiş olacağız. Onun için mutlaka erken gelmeye çalışın. Hürmetler.
Arkadaşlar, en tepeye çıktık şu anda. Şurası restoran. Burası işte tuvalet, mescit. Şöyle göstereyim. Şurada da insanlar kar toplarını oynuyorlar. İşte karda oynayabileceksiniz sadece. Maalesef kayak yapmak için tam bir tesisat hazırlamamışlar. Yukarı çıkıp çocuklarınıza sadece karı göstermiş oluyorsunuz, o kadar. Şu dağlar hepsi kar şu anda. Görüyorsunuz. Birazdan restorandan yemek yiyeceğiz. Burası hani VIP sayılır biraz, yukarıda olduğu için biraz pahalı olabilir. Bakalım. Şu anda biz oyuna başladık. Şunu göstereyim. Şu yukarıda oteller var. Yani bu oteller şöyle şey yapayım. Bu otellerde yani günlüğü 80 dolarda kalabiliyorsunuz. Ailece kalıyorsunuz. Bir gün geçirmiş olursunuz. Şöyle küçük bir kafeterya yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Tabii ki burası hani merkeze göre ucuz da değil, pahalı da değil. Şu çay, kahve, çay, salep, salep de var, içebiliyorsunuz. Fiyatlar da uygun yani. 2 dinarla 3 dinar arası, yani 1 dolar 50 sent, 75 sent, 1 dolar arasında değişiyor. Şimdi birazdan şurada bir restoran var. Oraya gideceğim. Şöyle göstereyim.
Burası zaten aşağıda Soran. Evet. Restoran. Burası dediğim gibi o VIP araçların geldiği yer. Burada paintball oynayabilirsiniz. Mescit. Sonra birazdan yukarı çıkıp biraz top karı, kar topu oynayacağız inşallah. Başka aktiviteler var mı? Varsa size söyleyeceğim. Sizin için öğreneceğim. Şöyle bir sallambaç da var. Ama şu anda o çalışmıyor. Çalışırsa ona da bineceğiz inşallah. Ya başlıyoruz. Kendimiz kaymaya. Bu kadar mı kaydık? <laughs> Kayabildik. Merhaba. İşte şöyle kayabileceğiniz bir tane Huh diye bir kayış var. Buradan her kayışınızda 3 dinar vermeniz lazım. Yani 1,5 dolar yaklaşık vermeniz lazım. İstiyorsanız şu gördüğünüz şuradan da kayak yapabilirsiniz. Eğer gerçekten kayak yapmayı biliyorsanız 25 dinar yaklaşık. Şimdi göstereyim. Şuradan kiralıyorsunuz 25 dinara. Akşama kadar. <laughs> Şunda bir iki tane koymuşlar arkadaşlar. Yani genelde kayamadıkları için insanlar çoğu da kaymayı bilmiyorlar. Ben de çok iyi bilmiyorum. Şuradan çıkıp şuradan kayak yapabiliyorsunuz. Eğer biliyorsanız, bilmiyorsanız da maalesef sadece kar oynamakla kalacak. Şu anda restorana doğru yavaş yavaş gidiyorum. Şuradan istersen internet alabilirsin. Sim kartın yoksa sim kart alabilirsin. Şu kardeşlerimiz de çıktı bak. Benim YouTube kanalıma çıktı. Arkadaşlar nasılsınız? <laughs> Birazdan size şey paylaşacağım. Yemek fiyatlarını paylaşmak istiyorum. Burası bizim. Şöyle yemeğimizi yiyeceğiz birazdan. Burada oyun alanı da var. Çocuklar da oynayabilirler. Restoranın içi şöyle göstereyim.
Evet, içeri doğru girdik. Şöyle. Otantik çok güzel bir restoran. Fiyatlarını birazdan söyleyeceğim. Yani şurası da böyle takılıp kahvenizi, çayınızı içebileceğiniz Türk Kürt kültürüyle donatılmış <laughs> öyle bir yer. Ben bayıldım valla, çok güzel. Şunu birazdan yakacaklar zaten. Odunda en sevdiğim, ısınabileceğiniz çok güzel bir yöntemlerden bir tanesi. Aslında dışarıda da oturabilir ama yazın gelirsen dışarıda oturacaksınız. Şöyle bir şey. Burada da isterseniz oturabilirsiniz. Ben bayıldım. Çok güzel bir restoran. Fiyatlarını, lezzetini birazdan bahsedeceğim. Şimdi hoşça kalın. Böyle işte lüks bir restorana göre fiyatlar gayet normal, uygun. Yani sabah kahvaltısına gelirsen sadece 3 dolarla 5 dolar arasında karnınız doymuş oluyor sabah kahvaltısı için. Ondan sonra salata çeşitleri var yine 2 dolarla 3 dolar arasında. Yani mezeliyelerden bahsediyorum. Artı yani yemekler arkadaşlar işte nugget falan yine 2 dolarla 3 dolar arasında. En pahalı yemek burada 15 dolar 17 dolar arasında. Yani siz en pahalı yemek yiyip çıkmak istiyorsanız en az bir 15 dolarla 17 dolar ödemeniz lazım. Ama yani 7 dolarla 10 dolar arasında karnınız doymuş oluyor arkadaşlar. Fiyatlar gayet uygun. Hani normalde Bursa'da kayak merkezinde bir yemek yerseniz bir restoranda bir uçuk bir fiyat size sunurlar ama burası hani öyle bir kayak merkezi olmasına rağmen fiyatlar inanılmaz uygun. Yani aileli çocuklar olarak, yani aileyle gelirseniz yine uygun bir fiyata karnınız doymuş olarak ayrılırsınız buradan.
İşte ben size bahsettiğim şu, şu anda bilet satmıyorlar. Hani saat şu anda yaklaşık 2'ye doğru geliyor. Hani böyle 2'ye doğru gelirseniz de bu saatte zaten bilet almanız da zor. Bu saatten sonra yukarı çıkıp aşağı inmeniz de zor. Mahvolursunuz. Onun için size tavsiyem sabah erkenden gelmeye çalışırsanız çok iyi olacak. Hürmetler. Sonuna geldik. Yani yapabileceklerinizi, yani Korek Dağı'nda neler yapabilirsiniz, az çok bilgi vermiş oldum. Yani Ocak ayı ve Şubat ayı bir ayda sadece gelip gidebilirsiniz. Zaten Şubat'tan sonra burada havalar ısınmaya başlıyor. Kar da yağmadığı için de hani çok bir gelmenizin bir esprisi kalmıyor. Ama Korek Dağı'na yazın da gelirseniz bundan daha fazla etkinliklerle karşılaşacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın demeyeceğim. Beğendiyseniz, tabii beğendiyseniz abone olun, beğenmediyseniz zorunda değilsiniz. Like tuşuna basın diyeceğim. Eğer beğendiyseniz basın, beğenmezseniz <laughs> basmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.